Bugün 15 Mayıs. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Kendine ve her şeyi benim yardımımla gerçekleştirebilme yeteneğine güven duy. O zaman yaşamda sorumluluğunu üstlendiğin her şey gerçek bir mükemmellik ve gerçek bir neşe içinde tamamlanır. Yaşam keyif almak içindir. Peki neden o zaman bir ayağını sürüyerek sanki ağır bir yük taşıyormuşsun da o yük altında ezilip aşağı çekilmişsin gibi yaşamaya devam edersin? Büyük sorumlulukların olabilir. Ancak bunlar tarafından ezilmen gerekmiyor. Senin bunlara karşı tutumun olumlu olduğunda sorumluluklarının tadını yürekten bir şekilde çıkarabilirsin. Ve bilirsin ki o sorumlulukları tek başına taşıman gerekmiyor. Çünkü ben buradayım ve her şeyi benimle paylaşabilirsin. Yalnız değilsin. Bunun gerçekliğini ne kadar çabuk fark edersen, sorumluluğunu aldığın her şeye karşı tutumunda o kadar çabuk değişir. Ve aynı çabuklukta içinde bulunduğun duruma uyum sağlayabilir ve yaptığın her şeyin tadını çıkarabilirsin. 16 Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.